Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videoda sizler için Bay Yanlış dizisinin yepyeni bölümünden muhteşem kareler getirdik. Bay Yanlış'ın yeni bölümüne son bir gün kaldı. Son bir gün kala sizler için 14. bölüm setinden gelen Can Yaman'ın ve Özge Gürel'in muhteşem fotoğraflarını bir araya topladık. Birbirinden güzel kamera arkası görüntüler geldi. Biliyorum ki Bay Yanlış fanları kamera arkası görüntüleri de çok merak ediyor. Bunun için sık sık kanalımda paylaşıyorum. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Eğer videolarımı beğeniyorsanız ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayın ki videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.